Hazreti Mehdi Aleyhisselam Türkiye'den çıkacak ve mücadelesinin sonuna kadar buradan ayrılmayacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Rum'dan, Türklerden, çünkü eskiden Türkiye'ye Diyar-ı Rum deniliyordu, ayrılmayacaktır. İşafür Ragib'inden naklen Tılsımlar Mecmuası, Bediüzzaman Said Nursi, sayfa iki yüz on iki. Türkler ahir zamanda büyük güç sahibi olacaklardır. Semure'nin rivayetine göre Resulullah aleyhissalatu vesselam şunu söyledi. Allah avuçlarınızı Acemlerle, Türklerle dolduracaktır. Ondan sonra onları arslanlaştıracak ve onlar sizin düşmanlarınızla, inkar edenlerle savaşacak, fikren mücadele edecek ve ganimetlerinizi yiyeceklerdir. Taberani, Ebu Nuaym, Hakim. Hadisteki Allah avuçlarınızı Türklerle dolduracaktır sözleriyle ahir zamanda ateist Siyonistlere ve masonlara karşı Türklerin büyük bir güç sahibi olacağı belirtilmiştir. Allah'ın onları arslanlaştıracağı ifadesi ise bu dönemde Türklerin cesur ve atak tavırlarıyla dikkat çekeceklerini ve cesur konuşmalarıyla bunu tüm dünyaya göstereceklerini ortaya koymaktadır. Hadisteki bilgilerden Türklerin ahir zamanda arslanlar gibi olacağı, ateist Siyonistler ve masonlar gibi o dönemin tüm sapık unsurlarına karşı çok etkili bir fikri mücadele yürütecekleri anlaşılmaktadır. Hadisteki Türklerin ganimetleri yiyecekleri sözleriyle de Türk İslam Birliği'nin kurulması sonucunda Türklerin çok büyük bir güç elde edecekleri ve bu birliğin imkanları sayesinde hem Türklerin çok zengin hale gelecekleri hem de Türk İslam alemini zengin edecekleri anlatılmıştır.